Burası güzel olmuş. Ee, belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Çocuklara güzel olmuş burası. Güzel, boş zaman vakitlerimizde buraya gelmesi e, rahatlatıyor bizi. Ee, arkadaş ediniyoruz.
Islanıyorum. İyi zaman geçiliyor. Başkanıma Hilmi Gürler'e teşekkür ederiz. Burası çok güzel bir yer. Ben burayı çok beğendim. İlk defa geldim ama yine de çok güzel. Küçük olabilir ama eğleniyoruz. Çok teşekkür ederiz onlara. Bu parkı yaptıkları için.